Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Siz de bizimle stüdyoda bir araya gelmek isterseniz ekranda gördüğünüz adrese sesleniyorsunuz. Biz sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alıveriyoruz. Sibel Hanım tekrar merhaba.
Merhaba.
Siz aramızdaki en tecrübeli yarışmacı olabilirsiniz. Neredeyse benden bile tecrübelisiniz diyebiliriz.
Estağfurullah.
Estağfurullah falan değil. Bu üçüncü mü oldu bu?
Evet.
Harika. Diğerlerindeki sonuçlar nasıldı?
Diğerlerinde de işte birer soruyla şampiyonluğa bay bay dedik, evet.
Evet. Şampiyon... Ay şampiyonluğuna mı?
Yok yok.
Gün şampiyonu.
Gün gün tabii.
Gün şampiyonluğu. Bakalım burada neler olacak. Bu sefer biraz daha hırslısınız gibi görünüyor.
Yok, hiç öyle hırslarım yok asla.
Değilsiniz. Yalan, yanlış görmüşüm.
Eğlenmeye bakıyoruz.
Eğlenmeye bakıyorsunuz.
Tabii.
Harikulade. Peki neler yapıyorsunuz?
Sinema, tiyatro severek takip ediyoruz.
Çok güzel.
Gezmeyi çok seviyorum.
Harika.
Çalışmıyorum.
Güzel.
Hareketli ama güzel bir hayatımız var.
En son nereye gittiniz?
Şehirler içi, şehirler arası Ayvalık, Bozcaada işte.
Oh güzel güzel tatil beldeleri.
Evet. Yani İstanbul zaten hep devam.
Hı hı. Peki oyun...
Kemal Sunal Müzesi dün. Evet.
Ha Göztepe'de yeni açılan.
Evet, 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 evet.
Ay harika, beğendiniz mi?
Çok, çok.
Çok güzel yaptılar o müzeyi.
Çok harika.
Harika oldu gerçekten. Peki oyun neye gittiniz en son?
Şimdi hatırlayamadım. Yok, yok.
Hatırlayamadınız çok gidince.
Evet, evet.
Tamam. Peki.
Hatırlayamadım.
O tamam. Sinema
Kabareler ama var var çok var ama hatırlayamıyorum.
çok var. Sinemaya gidiyor musunuz? Ben son zamanlarda çok az gidiyorum sinemaya.
Gidiyorum, gidiyorum.
O pek alışkanlığımı kaybetmişim gibi bir şey oldu. Sizde de öyle bir şey var mı?
Yani yok, hayır yok. Gidiyoruz yine de ama daha çok işte yerli filmler tercih ediyorum.
Hmm.
Hoşumuza gidiyor, gidiyoruz.
Harika. Ben de Ölümlü Dünya'yı seyretmeye gittim zaten. Galiba hani o ben de başladım bakalım.
Evet, evet, güzel tabii.
Şimdi bir de Dune varmış.
Başarılı.
Dune'a gideceğim. Biliyor musunuz Dune'u?
Ne?
Dune diye bir film geldi.
Yok, hayır.
Peki ne yapalım? Ufak ufak başlayalım mı Sibel Hanım?
Olur, olur.
Tamam. Hanımlar beyler ilk sorumuz geliyor. Bilinmeyen tarih, yer, olay gibi durumlar için kullanılan işaretin ön adı. Çok basit.
Öyledir muhtemelen.
Bilinmeyen bir şey için hangi işareti koyarız efendim?
Soru?
Soru doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Bir canlı soruyoruz. Sağmalı makbul büyükbaş. <laughs> Sağmalı makbul büyükbaş.
İnek.
İnek efendim. İnek doğru cevap.
Çok pardon.
Efendim beş harflerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Dil bilgisinden geliyor. Buyursunlar. Coşkun duyguları anlatan kelime.
Lirik.
Dil. Dil bilgisi şeysi kendisi.
Anladım.
Coşkun duyguları anlatan...
Harf alayım.
Peki tamam alalım. Harf aldım. Ü.
Ünlem.
Ünlem doğru cevap.
Beş harflerdeyiz. Tek kelime bir cevap alacağız şimdi şu soruyla. Gelsin bakalım. Bir uçağın havada durmasını sağlayan taşıyıcı aerodinamik güçlerin etkilediği yatay yüzey. Uçağın havada durmasını sağlayan taşıyıcı yatay yüzey.
Kanat.
Kanat doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Eğitimden geliyor sorusu. Buyursunlar. Yüksek öğretimde öğrencinin asıl alanıyla beraber devam ettiği ve tamamladığında sertifika aldığı ikinci alan.
Yandal.
Yan dal doğru cevap. Efendim bir sıfat soruyoruz şimdi. Yine altı harfli. Bakalım nasıl soruyoruz. Mecazi anlamda imkanlardan kurnazca yararlanmayı bilen açık göz.
Ah, kurnaz diyecektim, değil.
Değil.
Harf alayım.
Harf verdik.
Açık göz. Uyanık.
Efendim?
Uyanık.
Uyanık doğru cevap. Efendim 7 harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime soracağız. Eski ama bilinen bir sözcük. Yeşilçam filmlerinde özellikle kulağınıza çalınmıştır diye düşünüyoruz. Gelsin bakalım sorusu. Medeni kanundan önceki 24 saatlik koca. Yani editörcüm sen de.
Harf alayım, bilemedim.
Harf verelim efendim.
Ne diyordunuz tam?
Ha?
Hülleci.
Hülleci doğru cevap. Bir şey dememe gerek kalmadı. Efendim tam ortasındayız yarışmanın. 3400 puanımız var. 2 dakika 27 saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor. Siz nasıl hissediyorsunuz?
İyi.
Biraz daha rahatlamış gibisiniz diye düşünüyorum.
Evet, evet biraz.
Harikulade. Bakalım devamında neler gelişecek. 7 harfli ikinci kelimemiz efendim, inanır mısınız? İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var şu soruyla. Son anda çok az bir farklı anlamlarına gelen söz dizisi.
Ay, kıl payı mı acaba? Kıl payı.
Kıl payı efendim, kıl payı. Bir an acaba da <laughs> bir endişe yaşandı ama.
<laughs> Acaba. Bir korktuk. <laughs> Evet.
8 harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime soruyoruz efendim. Bakalım sorusuna. Geçmişte hüküm giymiş olan.
Aa, tuk olmuyor, olmaz.
Yok yok, basit düşünün. Geçmişte hüküm giymiş olan.
Sabıkalı.
Sabıkalı efendim, doğru. Yine 8 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan ikinci tekil şahsa yönelik bir tabir. Gelsin bakalım. Sen karışma, ne yapıyorsan onunla uğraş anlamlarında kullanılan bir ünlem.
İşine bak.
Efendim?
İşine bak.
İşine bak doğru cevap.
9 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Birlikte kullanıldığı fiili soruda veriyoruz zaten. Şu şekilde. Etmek fiiliyle birlikte mecazen örtbas etmek anlamına gelen söz dizisi.
Hasır altı.
Hasır altı doğru cevap. 9 harflerdeyiz yine efendim, tiyatrodan geliyor bu sefer soru. Bakalım neler olacak, buyursunlar.
Bakalım.
Yazılı metni olmayan, yerine göre sahnede yakıştırılan sözlerle tamamlanan oyun.
Doğaçlama.
Doğaçlama doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevap alacağız sizden. Eski müstakil evlerin çoğunda olan bir şey. Gelsin bakalım. Çatı altı boşluğu.
Sundurma.
Değil değil.
Değil değil. Çatı altı boşluğu, veranda, teras, teras katı, çatı, gökyüzü, <laughs> tavan arası.
Yok yok. Yukarıda ne var efendim? Yok böyle bakınca. Evin içinde. <laughs> Tavan arası doğru cevap. <laughs> Evde bir eksiklik var gibi oldu. Efendim 10 harfli son aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor ve mastarla bitiyor. Deyim olduğu için işte mecaz anlamı var falan filan. Nasılsa yapacağız onu. Gelsin bakalım. Fikir ayrılığı veya şahsi çıkar gibi nedenlerle birbiriyle karşıt duruma gelmek.
Ters düşmek. Ters düşmek.
Ters düşmek doğru cevap.
<laughs>
9500 puan aldık. Helal olsun Sibel Hanım.
Teşekkür ederim.
Çok iyi, yani çok iyi bir sonuç bence. Sizin için de öyle mi?
Tabii ki.
Tabii ki. Gayet güzel zaten.
Çok özür dilerim.
Rica ederim, buyurun.
Bütün soruları görmek şu an beni mutlu etti.
Çok, siz gerçekten mi ya? Sadece o mu mutlu etti? 9000, o soruları görürdük yani her türlü de.
Tabii tabii tabii. <laughs> Olsun.
<laughs> 9500 puan çok iyi oldu.
Görüp bilmek. <laughs>
Arkada Elif Hanım'ın ayağı titremeye başladı. Yani son 5 sorudur lambur lumbur titriyor.
Sanmam. Yok onlar.
Ben buradan böyle görüyorum ben.
Öyle mi?
Evet. Diğer 3 yarışmacımız bakalım neler yapacak. Sibel Hanım çok tebrik ediyorum. Harika yarıştınız. Hanımlar beyler alkışlarla Sibel Hanım'ı arkaya yollayacağız ve ikinci yarışmacımız olacak.
Eh.